Bu videoyu memlekette yaşayan zır cahil geri zekalılar için çekiyorum. Depresyon bir şımarıklıktır. Çok fazla düşünüyorsun. Çok fazla kafaya takma. Hani bu yüzden olduğunu zanneden yığınlarca insan var Türkiye'de. Bizim yaşadığımız ülkede psikiyatrlara demek boşuna gidiyoruz. Demek boşuna ilaç kullanıyoruz. Onların gözünde böyle. Beni ne zaman biri görse mesela tanıdık biri, hani benim yıllardır depresyonda olduğumu biliyorlar ya, şey diyorlar. E, ya sen boşuna ilaç kullanıyorsun. Aslında sen çok düşünüyorsun. Sen akıllı bir adamsın. Çok düşünüyorsun. O yüzden bu hale geliyorsun. Hep bana bunu söylemişlerdir. Ulan diyorum ki ne? Depresyonda bir olan bir adam neredeyse yataktan bile kalkamaz. Majör depresyon mesela, ben majör depresyonu iki bin on sekiz, on dokuz, yirmide nasıl bir şey olduğunu deneyimledim. Yani düşmanım böyle bir hastalığı çeksin istemem. O kadar kötü bir şeydir. Ben her zaman diyorum ya, genetik boyutu var, bir de çevresel faktörler var. Ama çevresel faktörlerin etkisi depresyona baktığın zaman çok azdır aslında.